Büyükşehir Belediyesi Andırın'ın en işlek arterlerinden Profesör Doktor Ahmet Yaycıoğlu Bulvarı ile Hükümet ve Göksun caddelerinin asfaltını baştan uca yenileyerek vatandaşların hizmetine sundu. Çalışmalarla Andırın'ın ilçe merkezinde ulaşım konforu üst seviyeye çıkarıldı. Asfalt uygulamalarının ardından arterde aydınlatma sistemleri de daha modern hale getirildi. Yeni ışıklandırma sistemiyle yollar daha aydınlık, güvenli ve estetik. Andırın'ın en işlek caddeleri toplam 22 milyon TL'lik yatırımla asfalt ve aydınlatmasıyla birlikte modernize edildi.